Akyazı Belediyesi Meclisi Plan ve Bütçe Komisyon Raporu. 2020 mali yılı gelir ve gider kesin hesap cetvelleri ile taşınır kesin hesap cetvelleri Meclisimizin 17.05.2021 tarih ve 44 sayılı kararıyla komisyonumuza havale edilmiş olup 18.5.2021 tarihli toplantımızda komisyonumuz tarafından gerekli inceleme aşağıda çıkarılmıştır. 2020 mali yılı gelir kesin hesabı. Belediyemizin 2020 mali yılı bütçe gelir tahmini 52 milyon 500 bin TL olmuştur. Yıl içinde yapılan tahakkuklar toplamı ise 68 milyon 7 bin 68 milyon 007 bin 690,89 TL olup gerçekleşen tahsilat 56 milyon 160 bin 923,72 TL'dir. 39 milyon 481 bin pardon 39.481,29 TL red ve iade yapıldıktan sonra 56 milyon 121 bin 442,43 TL net tahsilat elde edilmiştir. 2020 yılında tahsil edilemeyen tahakkuklar toplamı ise 11 milyon 846 bin 767,17 TL'dir. 2020 mali yılı tahsilat oranı %82,57 olarak gerçekleşmiştir. 2020 mali yılı gelir bütçesi gerçekleşme durumu. Vergi gelirleri 14 milyon 887 bin 711,40. Teşebbüs ve mülkiyet gelirleri 2 milyon 337 bin 772,56. Alınan bağış ve yardımlar 2000. Diğer gelirler 32 milyon 706 bin 446,88. Sermaye gelirleri 6 milyon 226 bin 992,88. Red ve iadeler eksi 39.481,29. Toplam tahsilat 56 milyon 160 bin 923,72. Gerçekleşme oranı 82,57. Başkanım.
Evet, 2020 yılı mali gelir bütçesi gerçekleşme durumunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Bütçe giderlerinin ekonomik sınıflandırma tablosu. Personel giderleri harcama 10 milyon 192 bin 712,98. Sosyal Güvenlik Kurumu devlet birimi giderleri 1 milyon 668 bin 976,27. Mal ve hizmet alım giderleri 20 milyon 341 bin 593,62. Faiz giderleri 2 milyon 10 bin 363,43. Cari transferler 2 milyon 305 bin 782,95. Sermaye giderleri 7 milyon 984 bin 655,76. Genel toplam 44 milyon 504 bin 085,01. Başkanım.
Evet, bütçe giderlerinin ekonomik sınıflandırma tablosunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edildi.
2020 yılı gider bütçesi fonksiyonel sınıflandırma birinci düzey. 1. Genel kamu hizmetleri gerçekleşme 18.222.161,47. 3. 02 kod bizde yok. Sermaye, savunma sanayi ile ilgili olduğu için. 03 Kamu düzeni ve güvenlik hizmetleri 1.490.160,31. 04 Ekonomik işler ve hizmetler 24.361,26. 05 Çevre koruma hizmetleri 7.709.946,35. 06 İskan ve toplum refah hizmetleri 14.392.309,19. 07 Sağlık hizmetleri 875.197,13. 08 Dinlenme, kültür ve din hizmetleri 1.789.949,30. 010 pardon 10 Sosyal güvenlik ve sosyal yardım hizmetleri boş. Toplam 44.504.085,01. Başkanım.
Evet, 2020 yılı gider bütçesi fonksiyonel sınıflandırması birinci düzeyini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
2020 yılı taşınır kesin hesabı. 150 kodlu ilk madde ve malzemeler toplam 756.264,99. 253 kodlu tesis, makine ve cihazlar 4.406.217,08. 254 kodlu taşıtlar 4.024.950,37. 255 kodlu demirbaşlar grubu 1.617.994,33.
612 bin sanki, değil mi? Ha, şey. Tamam.
1.617.994,33. Toplam 10.805.426,77 başkanım.
Evet, 2020 yılı gider bütçesi fonksiyonel sınıflandırması birinci düzeyini oylamaya sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yanlış söyledim.
Taşınır.
Düzeltelim. Taşınır kesin hesap icmal cetvelini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Plan ve Bütçe Komisyonu raporu sonuç. Bütçe dışı herhangi bir kaynağa başvurulmadığı ve yapılan giderlerin de bütçede öngörüldüğü şekilde gerçekleştiği, tahminleri aşan harcamalar için gerekli yasal kararların alındığı, ödenek üstü ve bütçe dışı harcamanın olmadığı, bütçe disiplinine uyularak ödemelerin yapıldığı ve 2020 mali yılı bütçe kesin hesaplarının mevzuata uygun olduğu görülmüştür. Başta 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu, Mali İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği, Taşınır Mal Yönetmeliği olmak üzere mali iş ve işlemlerin yürürlükteki mevzuata uygun bir şekilde yürütüldüğü, mevzuata aykırı herhangi bir işleme rastlanmadığı tespit edilmiştir.
Teklif ve eki Akyazı Belediyesi'nin 2020 yılı kesin hesabı ve taşınır kesin hesap cetvelleri Mali Hizmetler Müdürlüğü'nden geldiği şekilde komisyonumuzca uygun görülmüş olup meclise sunulmuştur.
Evet, genel olarak belediyemiz 2020 mali yılı kesin ve taşınır kesin hesap cetvelleri sonuç kısmı ile birlikte tekrar oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 2.
2. 6-10-2020 tarihli 87 nolu meclis kararı ile ödeneği 54 milyon TL olarak kesinleşen 2021 yılı belediyemiz bütçesinin ilave yatırımlar nedeniyle yetersiz kalması üzerine ihtiyaç olunan toplam 26 milyon TL ek ödenek teklifinin görüşülmesi hususu.
Evet değerli arkadaşlar, bunu da ilk aylardaki meclis toplantısında zaman zaman dile getirmiş idik. Bu mahsuplaşmadan ve yapılandırmadan dolayı ve Spor Toto ile yaptığımız protokolden dolayı Ergin Hocam'ın da dediği gibi her ne kadar mahsuplaşmada kullansak da bunlar da yer satışı olarak muhasebeleştirildiğinden dolayı 26 milyon lira 2020 yılı için ek bütçe yapma ihtiyacımız hasıl oldu. Bu konuda söz almak isteyen arkadaş.
Yani biz muhasebe müdürümüzle bu konuyu görüştük, ikna olduk. Herhalde plan bütçeye göndereceğiz.
Plan Bütçe Komisyonu'na havale edeceğiz.
Komisyona. Hı hı.
Ben bunu bir genel bilgi olarak vereyim isterseniz. Bu 26 milyon biz daha fazla kazanacağız, daha fazla Akyazı'ya yatırım yapacağız demek oluyor. Yani bunun böyle bir kötü bir tarafı yok. İyi bir şey yani bu. Geçen ay iki belediyemiz herhalde Pamukova Belediyesi yaptı. Bu ay bizim Güleryurt Belediyesi'ninki gidecek. O da Akyazı için faydalı bir şey. Değerli arkadaşlar, gündemin ikinci maddesini Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 3.
3. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 24. maddesine istinaden Hukuk Komisyonu üye seçiminin yapılması ve aynı kanunun 32. ve 39. maddesine istinaden seçilen üyelere katıldıkları her toplantı günü için ödenecek huzur hakkının belirlenmesi hususu.
Volkan Bey.
Avukatlığını yazdık.
AK Parti adına başkanım Cem Tuncer, Engin Kaya, Sevinç Özer, Naci Çavdar'ı öneriyoruz.
Evet, arkadaşlarımızı Plan Hukuk Komisyonu'na üyeliğini kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 4.
4. 24.03.2021 22.04.2021 tarihler arasında askı ilanına çıkan ve belediyemiz 5.1.2021 tarih ve 1 nolu meclis kararı ile Sakarya Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 8.3.2021 tarih ve 3 Taksim 141 kararı ile onaylanan 1/1000 ölçekli Akyazı Orman Şevkiye Mahallesi 101 Ada 20, 31 ve 32 nolu belediyemize ait parseller ile ilgili 1/1000 ölçekli imar planı tadilatına ilişkin hazırlanan plan değişikliğine karşı yapılan itirazın görüşülmesi hususu.
İmar Komisyonu'na havalesini kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Plan Bütçe Komisyonu üyeleri not alabildin mi arkadaşlar? Yok. Tevfik demiş. Not aldı. Almış. Evet, şöyle komisyon ne zaman?
Biraz.
Birazdan. Şimdi Plan Bütçe Komisyonu arkadaşlar kendilerini biliyorlar. İkinci oturumu söyleyeceğim. Büyükşehir Belediyesi'ne yetiştirmek istiyoruz. Haziran ayı meclis toplantımızın birinci bileşimi son bulmuştur. Haziran ayı meclis toplantımızın ikinci birleşimi 3 Haziran 2021, yani önümüzdeki çarşamba günü, Perşembe günü saat 14'te meclis salonunda yapılacaktır.
Yarından sonra.
Perşembe günü 14'te.
Yarından sonra.
Bu hafta 2 gün sonra, 2 gün sonra Perşembe günü.
Tabii canım oğlum, yarından sonra.
2 gün sonra Perşembe.
İhmal etmeyelim, katılalım. Dediğim gibi hani bir an önce halledip Büyükşehir Meclisi'ne yetiştirmeye çalışıyoruz. O yüzden böyle biraz katılımlardan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Hep beraber Belediye'mize hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Salı günü. Salı günü. Yarından sonra.
Başkan günleri şaşırdı. Hayırdır? Uykudan uyanamadım ya. Uykuyu karıştırdım.
Ben sana diyorum bak, uykuda.